Kedilere terası çıkaracağız. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Aha. Nasıl geliyor bu? Bak, eşek herif. Burada oynuyorlar. Burada oynuyorlar. Burası atlayıp zıplamadık gerçi. Ya. Bak geliyorlar. Bunlar burada. Hadi çık. Hadi git. Hadi azıcık gezin gel. Heh, gezin ha. Burada gezinirler bunlar. Hadi sen de çık. Hadi sen de git. Hadi sen de git ha. Azıcık gezin gel. Bakayım. Burada. Gitmezler bir yere.